Hemen geliyorum. Ha, bende para yok ha. Dolmuşla geleceğim. Taksiye binemem ben. Tamam tamam.
Cevdet Yıldırım'ın öğretmen maaşıyla kıt kanaat nasıl geçindiğini düşünüp dertlendiği ortanca çocuğu. Her şeyi kontrol eden Yıldırım bu paranın da kontrolünü ele geçirirse Cevdet mutsuz olacağını biliyor.
Askerliğe geleyim mi? Birilerine bir teklif ederim.
Ve Yıldırım bir köylü gönderdiği biletle büyük ikramiyeyi kazanıp
Yatışa bak ya, Allah'ım yarabbim.
Kusura bakma abi. Elimiz boş geldik.
Böyle meme mi emilir kızım?
Durumlar malum.
O sınavı kazanacaktık Cevdet.
Ben zaten geldim abi, havaalanındayım. Benim çocukların haberi var mıdır? Ben öylesine. Abimi, sizi, babamı falan görürüm diye geldim ben.
Kötü dizilerin kötü senaristi Hikmet aklında neler çeviriyor.
Askerliğimi Van'da tabur komutanının emir eri olarak yaptım. Düşünce yapına göre erkek adam öyle uzun saçlarla falan gezmez. Niye attın?
Ne yaptın?
Çünkü topluma olan saygısından.
Ya ben böyle sıkıcı biri olmak zorunda mıyım ya? Ben niye kendimi ayarlıyorum? Kendi kendime.
Bu şahıslar ve zorunlu özürsün sayesinde sonra ancak ben sorabilirim.
Ne?
Yani diyorum ki emekli albay Yıldırım Taşkın'la senin gibi gücü gibi oğlunun karşısında kendini asla vermesin. Yaşarım ne sırtları asla
Ya sevgilim beni ağlamıyor. Ya ben seni çekecek ağlamaya çalışıyorum, bunalıyım yani.
Ay canım istediğim bunalmışım. Sen de 10 gün bunalıver. Allah Allah.
İsmet iyi bir senaryoyla sevgilisini babasının seveceği ve onaylayacağı biri olarak takdim edecekti.
Şuradaki şortu verdim.
Sen niye vermiyorsun abi? Ya ben kan veremem, ilaç kullanıyorum.
Abi pozitif.
Abi hemen geliyorum ben. Babama kan bulacağım.
Konuşma küçükler duyuyor.
Hangi kimin kanı bu? Ne demek anlamadım. Hangi çocuğun
Onlardan alamadık. Durumları uygun değil.
Ne demek durumları uygun değilmiş? Neymiş bahaneleri?
Ama ben onu söyleyemem.
Cevdet, aç bakalım. Nerene yaptırdın o dövmeyi?
Yüzük parmağıma karımın adını yazdırdım babacığım.
Seneye? Ne gülüyorsun? Akşamcı Kudret Efendi. Ha? Hoşuna mı gitti?
Yok baba ya, benimki sohbet ediyoruz.
Bak.
Şarkı gitti ve şarkısız devam edeceğiz.
Efendim ben
Açmayacağım.
Neyse anlatarak söyleyeyim artık. Şeytan görünüşü olacak.
kızımız sabah Taksim'e bindi.
Şurası şöyle olacak. Oranın neden olduğunu söyleyeceğim birazdan.
Yolda telefonla konuşurken ben olduğunuzu öğrendim.
Şimdi
Malum akacak kan yok ama
şurayı kıracağız.
Ve
Ve şöyle 3 blok koyup üstüne, yok 3 blok değil.
Adaşlarım hep erkek oluyor biliyorsun.
Şöyle bir blok daha koyup kapatacağız.
Bak evladım. Bana bu hayatta hiçbir şey vermediler. Ben de sonra bunlara bir şey vermeyeceğim.
Ve burayı yine camla full only yapacağız.
Bana can verdin.
Kapat. Kapat.
Mirasımı sana bırak.
Kapat. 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 Ve kapat. Ve böyle bir görünüm olacak arkadaşlar. Evin bir arkadaşlar şeyini yapayım. Şuranın ne olduğunu göstereceğim. Şu ahşap yerin. Şimdi tekrar arkadaşlar bunu elimize alıyoruz. Ve şöyle
Kızarma.
bir biçimde yolumuza devam ediyoruz.
Babanızın durumu gayet iyi. Bütün tahliller, tetkikler, filmler tertemiz.
Burayı tabi arkadaşlar, ya burayı da uzatılıyordu aynen.
Gayet iyi bakmış vücuduna.
Ama kafası da hiç sanmıyorum.
Şuradan arkadaşlar bir tık daha sadece uzatıyoruz.
O damdan düştükten sonra Yıldırım için artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Ve evin ön görünümü neden böyle yaptığımı söyleyeyim.
Bu 72 yaşındaki normal bir insanın Sol tarafta emekli maaşı alan torun torba sergisi var.
Çünkü arkadaşlar ışık var. Çünkü arkadaşlar bu evin şöyle bir tane görünümü olacak. Sağdan da öyle bir tane olacak. Çünkü evin yapılışı şöyle.
Sağda eski güzel günler deposu. Bu da Yıldırım'ın beyni. Gördüğünüz gibi karman çorman.
Şimdi arkadaşlar şuraya sadece sadece ve sadece şöyle bir tane cam açmıyoruz.
Ama tabii bir iki gün daha yatıralım babanızı.
Şaka yaptım.
Son birkaç test daha yapalım.
Şöyle arkadaşlar ikili bir tane şöyle cam koymayacağız.
Her şeyden emin olalım.
Dur şundan koyacağız.
Doktoru menopoza girmiş olmasaydı ya da Yıldırım doktorun lafını dinleyip birkaç gün daha hastanede yatsaydı Yıldırım'ın rahatsızlığı fark edilecekti.
Hanimiş şu? Arkadaşlar bulayım. Ne olduğunu göstereceğim. Nerede lan o? İnanılmamıştım.
Ya çocuklar en azından bu sefer bir apandisine girmesin.
Heh, bak şurada. Şunu al.
Çekil abi, çekil. Hadi çekil, hadi bakayım.
Bir de kola al. Tamam. Şunu koyacağız.
Nerede?
Kol koyacağız bir de arkadaşlar.
Nerede?
Bu kol çektiğimizde ışıklar yanacak. Mekanizmaya bakın ne kadar akıllıca değil mi yani? Ebiniz pro.
Kafamdaki vampir ne işi var?
Şu arkadaşlar tabi
Vatana millete hayırlı olun. Bravo. Tebrik ediyorum sizi.
katman daha geçireceğiz.
Çok başarılıydınız. Çok başarılı.
Şöyle yani. Arkadaşlar geçirdiğimiz yere süsleri yapacağız ki dikkat çekmesin.
Geçmiş olsun Yıldırım Baba iyisiniz ama maşallah.
İyiyim, iyiyim.
Yo, süs değil.
Eksik olma kızım.
Şaka yaptım.
Ya baba hayırdır?
Buradan arkadaşlar bir şey, şöyle bir tane giriş yeri açılıyor buraya.
Hadi bakalım yürüyün taksiye.
Baba, doktor ikiye kadar yapacağım dedi.
Aa, zombi. Neyse biz işimize devam edelim.
Kim yaptırdıysa yaptı.
Evet arkadaşlar, şöyle bir yer yaptım.
Kim kalk dediyse kalkmışım ben.
Bu arada
Baba ama doktor dedi.
çatıyı yapayım.
Bre!
Ya tövbe estağfurullah.
Herkesi önce kendi kendinin doktoru ol.
Yürü git. Ben sana çıkamıyorum. Buraya duvar koyacağım. Olmaz bu böyle. Öl. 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 Tamam. Öldürdüm. Neyse işimize devam edelim. Şuna bir tane kapı koyalım.
Babacığım, bu sen bilirsin.
Nasıl bir kapı olsun? Şöyle bir tane. İn.
Nereye gidiyoruz şu anda?
Koy. Tamam.
Cevdet'e mi gidelim?
Bu mekanizmayı arkadaşlar bir yerde gördüm.
Babam, seni bırakma maaşıyla anca 1+1 eve çıkabildim.
Ve çok güzel bir mekanizma yani.
Abim?
Bunu arkadaşlar bilenler varsa yorumlara yazsın bu arada. Brawl Stars videosu yarın çekmeyi düşünüyorum.
O zaman Kudret'e gidiyorum.
Videomuzun son aşamalarına geliyoruz.
Tepişmeyin.
Yavaş ya.
Arkadaşlar. Şurada arkadaşlar bakın. 1, 2. Buranın seviyesini arkadaşlar şöyle arkadaşlar duvarın, tabi duvar 5 blok genişliğinde olacak. Şimdi arkadaşlar bunu 5 blok koyduktan sonra 2 blok daha koyuyorsunuz yani. Yüksekliği bu kadar. Bu arkadaşlar şöyle altına çukur açıp şu siyah yün koymayı unutmayın. Ben şimdi şöyle yapalım. Şöyle. Tamam.
Ödemesini yapmam lazım.
Şimdi camını yapak.
Ticarette böyle şeylerin önemi vardır bilirsin baba.
Cam.
Çeksene 2 dakika. Ödeme yapmam lazım.
Arkadaşlar
Çek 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 çek.
bu villa arkadaşlar güzel oldu mu onu söyleyeyim bu arada.
Ödemem lazım, öde o zaman be oğlum.
Havuzlu değil ama.
Ayşen sen o zaman gezdire gezdire getir.
Bu havuzsuz.
İzmir'i özlemiştir o zaman ama.
Tamam. Burayı da yaptık arkadaşlar.
Ben hemen halledip geliyorum.
Tabi yaptık yaptık ama şöyle şuraya bir tane yer yapacağız.
Gelirken hep beraber yiyip içelim hadi.
Şöyle. Kaç blok yapmışız? 1, 2, 3, 4, 5. O zaman arkadaşlar nereden başlamışız?
Ay baba, yanlış oldu.
5 blok.
Bir sonrakinden gelecektik. Geri çıkalım.
Şöyle.
Özür dilerim baba.
İyi misiniz?
Eşit olmalı çünkü arkadaşlar. Eşit olmazsa villa çok dandik gözükür.
Üzüldüm çok, çöktüm ama derler ya kıvrıl fakat kırılma.
Şöyle. Şöyle. Şöyle de kıracağız artık.
Ne kadar ayıp, ne yaptın Asuman?
Lambayı kırıyoruz. Bu mekanizmayı arkadaşlar başka bir yere yapacağım.
Sahibinin yolunu bilmiyorsun. Bir de çocuk büyütüyorsun. Ha?
Korkut! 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 Çabuk şu kiralık yazarı sok! Korkut!
Ne oldu baba?
Korkut! Ha! Allah senin cezanı versin. O saçların halini öyle hayvan herif.
Ne yapıyor oğlum?
Yanlışlıkla oldu baba.
Yürü git seni. Bir de saygın astırdı kiralık yazarı da sok. Kafana da bir şapka tak, deden geliyor hayvan. Bana bak. Fakir olduğumuzu belli etmeyeceğiz oğlum.
Biz fakir miyiz ki baba?
Akılsız. Ya kaç kere dedim şunu şuraya koymayın diye kardeşim. Her yer işportacı doldu. Nedir benim bunlardan çektiğim ya? Baba.
Camları da şöyle bir yapalım.
Hoş geldin.
Kim bu?
Yanlışlıkla olmuş babacığım.
Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Böyle de şöyle.
Bu Korkut mu bu? Çocuk ne hale gelmiş? Tüh olsun size. Kafayı sarıya boyamış. 100 kilo olmuş. Kendinizi ziyan ettiniz. Bari bu çocuğu ziyan etmeyin.
Ve arkadaşlar evimizin görüntüsü böyle bir şekil alıyor. İyi. Çok güzel bir ev olacak ya. Ben inanıyorum.
Kafayı kazık gel.
Yan zombi Allah gözümün önünde öldü.
Gel buraya.
Çocuğu mu oldu lan? Yok. Şimdi arkadaşlar
Babacığım ben böyle bir koşu götürüp geleyim. Bu şimdi İtalyan İtalyan kestirir kendini.
şöyle arkadaşlar ben bir bloğumuzu alalım.
Kafayı götüreyim ben bir iki saate geri dönerim, tamam mı?
Şöyle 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 şöyle.
Kız.
Şöyle de böyle, şöyle de böyle.
İçeri
Haydi de haydi. Haydi de haydi, haydi de haydi.
Buyur buyur buyur.
Şöyle bir şekil olacak arkadaşlar.
Hayal gücü oldukça kısıtlı olan İsmet'in Çevremizdeki tek şansı taş kaynaklarına yönelmekti.
Birazdan nedenini göreceksiniz. Ve arkadaşlar şimdi evimizin çatısını yaptık mı işimiz bitir.
O da ailesini ve sırlarını.
Böyle olacak arkadaşlar.
Baba bir şey söyleyeceğim sana müsaade edersen. Önce buna konuş Cevdet. Olmazsa ben de dinlerim.
Şöyle arkadaşlar şöyle birleştirelim.
İnşallah kabul etmez. Niye öyle diyorsun?
Tamam arkadaşlar şimdi şöyle bir
Çirkin be.
Aferin kızım benim.
şurayı dolduralım.
Bilekleri falan hep kalın. Ayıp ama artık ya.
İnanmıyorum. Arkamda
Buraya kapı girecek. Yok. Şuraya kapı girecek.
O günden sonra Cevdet yanında genellikle susuzdu.
Vıtır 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 vıtır.
Memleket meseleleri, hava durumu falan filan.
Siz bana trip mi atıyorsunuz? Ne alakası var?
Alt kat arkadaşlar. Burada böyle full cam bildiğin. Ve arkadaşlar şöyle şuradan bir merdiven çıkacak. Şöyle bir kıralım.
Bu ülkenin kalkınması için ne lazım?
Şöyle.
Üretim. Peki üretimin olması için ne lazım? Akıl. Peki akıl kimsede var?
Aşk kokan yarim, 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 bal kokan yarim. Efendim küçük.
Peki erkekteki akılla üretim olur mu?
Efendim aşk. Oh.
Olmaz pek tabii. Peki bize nasıl bir akıl lazım? Eğitimli.
Aşk.
Demek ki en önemli şey eğitim.
Aşk. Aşk.
Bunu ben değil.
Şöyle bir arkadaşlar merdiven çıkacak.
Babacığım biz artık müsaadenizi istesek.
Bal kızım.
Nereye gidiyorsunuz?
Eve gideceğiz baba.
Dağıştık.
Ben de artık geç olmadan otele yerleşeyim.
Böyle bir yerimiz olacak arkadaşlar.
Ne evi ne oteli.
Üst kat böyle olacak ama şimdilik
Hepiniz burada kalıyorsunuz bu akşam.
hazır merdivenleri elime almışken şunları da bir yapayım.
Abimler müsait mi değil mi?
Rahatsız etmeyelim şimdi.
Kardeş kardeşe rahatsızlık verir mi hiç ha? Ben başınızda olduğum sürece hepiniz bu çatının altında kalacaksınız. O kadar. Yeter sana. Sana yeter.
Ve arkadaşlar evimiz böyle yavaş yavaş derli
Bu oğlan nerede kaldı?
Berber işi varmış babacığım, bekliyormuş.
toplu olmaya başlıyor. Şimdi arkadaşlar şunun yerine bir çit alacağız. Şöyle bir arkadaşlar çitle evimizi kapatacağız.
Korkut.
Şöyle.
Ben bu oğlanı yarın sabah
Boşuna dizdireceğim. Bana nazar değmiş.
Seni hemen boşarım biliyorsun değil mi Cevdet?
Arkadaşlar tabii şöyle şuraya bir şey yapacağız. Tabii çim yoldan yapmayacağız.
Biliyorum babanı. Densiz kız kardeşini, avanak abini. Korkup da kendini ne hale getirdi şimdi?
Söz.
Milyonlarla kadını yerlerde yatıyor.
Maşallah nazar değmesin, babam ne kadar sevdi seni. Kıskanacağım valla.
Bırak şimdi babanı. Seni şimdiden çok özledim. Yanımda yoksun ama elimde bugün arabada düşürdüğüm tokan var. Kokunu içime çekiyorum.
Ne tokası ya? Ben toka falan düşürmedim ki.
Nasıl senin tokan değil ya?
Allah Allah ben...
Arkadaşlar villamızın giriş kısmında böyle bir şekilde bitti. Taşlı bir yol. Tabii arkadaşlar bu taşlı bir yol. Şöyle arkadaşlar. Şuradan artık yere inerim. Şöyle bir şuraya kadar açacağız. Yağmur da başladı. Şöyle. Böyle arkadaşlar havuz falan yapmayacağız ama arkadaşlar isteyenler havuz da yapabilir. Çünkü arkadaşlar şimdi havuz yapamam. Çok emekli bir iş. Suyunu dümdüz yapıyorsunuz yani. Ama arkadaşlar isteyen abi bazıları rastgele koyuyoruz. Adama böyle. Şöyle oluyor. Sağ sol şöyle gidiyor. Ama yaptım arkadaşlar şöyle. İstediğin gibi gidebiliyorsun. Birazdan örneğini de göstereceğim.
30 kilo zayıflayacak. 30 kilo ve
Neyse arkadaşlar zaten şuradan hatırlamışsınızdır. Hani bir tane hem troll hem de villa diye bir tane video çekmiştim. İzleyenler vardır belki aranızda. İzlemeyenler de arayıp bulabilir. İşte arkadaşlar o videoda da havuza bir tane villa yapmıştım ya. İşte onda o havuza çok emek vermiştim, hatırlarsınız.
Hadi bakalım doğru parka, taliminizi orada yapın. Hadi fırlayın. Hadi ne uğraşıyorsun El alemin arabasıyla sen be. Yoksa Deli Reşat'ın köpeği gibi sen de işportacı düşmanı mı oldun ha?
Ve arkadaşlar evimiz yavaş yavaş
Ya baba kaç kere söylüyorum şunu şuraya koymayın diye. Koyuyorlar. Allah Allah.
yüzünü göstermeye başladı.
Yürü git lan.
Kır şöyle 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 şöyle. Ve arkadaşlar evimiz şöyle bir hal almış bulunacak.
Deli Reşat'ın köpeği.
Arkadaşlar tabii dur. Şuradan şöyle bir tık daha yapacağız. Oradan da şöyle koyacağız. Şöyle. Şöyle. Ve arkadaşlar evimiz şöyle bir şey olacak. Şurayı da biraz daha, şurayı da şöyle yapacağız. Şöyle.
Yıldırım her zamanki gibi çocuklarının hayatına kendine göre çeki düzen vermeye çalışıyordu.
Ve arkadaşlar evimiz şöyle bir şey olacak. Şöyle bari çirkin gözüküyor.
Ama kimse farkına varmasa da kafasının karıştığının ilk sinyallerini vermeye başlamıştı.
Bu taş yeri arkadaşlar çok zor ya. Titiz yaptığınız zaman arkadaşlar çok zor bir iş oluyor. Tamam arkadaşlar. Şimdi ise en dış cephesini daha bitirmedik.
Efendim?
Çünkü arkadaşlar daha dış cephesi bitmedi.
Yok, ben size değil. İsmet'e.
Bu sizin galiba.
Yenge. Ne oldu, bana mı seslendin? Yok, ben bu ilaç Yıldırım Bey'in mi diye soracağım.
Sen daha ne kadar buradasın? Ne zaman dönüyorsun İstanbul'a?
Dönmeyeceğim baba. İstanbul defterini kapattım artık. İzmir'e yerleşeyim diyorum. Senaryo işlerini de bırakacağım.
İsmet, sen İzmir'e yerleş. O senaryo işlerini de bırak.
Şöyle arkadaşlar şöyle bir tane lamba koyacağız.
Ben yönetmen dedim mi baba?
Biraz aydınlık etsin diye.
Ne dediğimi duydun. Benim dediğimi yap sen.
Tamam
Sonra evlen,
Da buraya koymayalım.
bir yuva kur.
Kuracağım baba.
Aşağı inelim.
Benim uygun bulduğum biri olursa eğer ben de çok kurmak istiyorum.
Arkadaşlar şöyle bir şuraya, bir şuraya, bir şuraya, bir şuraya koysak arkadaşlar böyle bir yeterlilik yapacaktır.
Oğlum yavaş.
Şöyle şöyle bir kapatalım. Ve arkadaşlar evimiz böyle böyle genişliyor. Bölüm bölüm çekmeyeceğim tabii şimdiden. Of ya falan demeyin.
Kimi kime emanet ediyorum ben ha?
Babacığım çok bunaldım da böyle hemen yükleme yapmayayım dedim.
Bir bölümde hepsini bitirmeye çalışacağım. Ve arkadaşlar evimize böyle bir giriş yapıyoruz.
Efendim. Ne?
Ve arkadaşlar şaka yaptım. Bölüm bölüm çekeceğim arkadaşlar. İkinci bölümde hepinizi bekliyorum.
Bir tabaklık var burada.
Görüşürüz. Bay bay. Sağlıklar diliyorum.
O bir çantada da ben gelirim.
Arkadaşlarınızı da beni tanıtın. Lütfen rica ediyorum. Hepinizi seviyorum.
Nereye koyayım?
Berkut al.
Bay bay.
Nereye koyayım? Ha, nereye koyayım da?
Abi. Oğlum siz ne arıyorsunuz lan burada?
Asıl sen ne arıyorsun burada kafanda tepsiyle?
Ulan rezil yalancı! Hani lan pastane? Ha? Ha ne lan bu? Lan yalancı, rezil!
Vallahi bravo. Öyle bir hareket.
Çok yorulduk artık.
Bir de arabanın yolundan çekmiş.
Yatalım ya.
Ne yapmışım lan?
Kendi evimde.
Ekmek paramın peşinde koşuyordum.
Kafanda tepsiyle mi?
Rahatça.
Hani pastanen vardı senin?
Güzelce yatayım.
Ya pastane diyorsun hala. Kızım battı pastane battı. E madem battı niye söylemiyorsun? Niye haber vermiyorsun? Haber versen ne yapacaktınız? He? Pastaneyi mi kurtaracaktınız? Hayret bir şeysiniz be oğlum. Çok güzel oğlum.
Şimdi senin yüzünden bizim canımız oldu.
He? İkinizin de derdi bu değil mi? He? Babam evlatlarını ayırmaz. Şimdi seni yalancı dedi ya. Biz de yalancı olduk sayende.
Başka şuraya bir dekore edeyim.
Ne biçim konuşuyorsun oğlum sen öyle? Yalancılı malancılı.
Dedem sizi çağırıyor.
10.
Ay, nasıl olsa yine uzar saçları.
10.
Ben bu yüzden çocuk yapmıyorum işte, babasına amcasına çekmesin diye.
Dede, bana söylemek istediğin bir şey var mı?
10.
Yok baba.
İsmet oğlum, bilmem gereken ve benden sakladığın bir şey var mı?
Neyse. Tabii bug olmuş arkadaşlar. Kıramadığıma da arkadaşlar göre bu canavar değil.
Yok.
Benim var mı bak? Ben eşeğim.
Ve artık arkadaşlar uyuyalım mı?
Umurumda değil.
Soba yakacak bir şeyler bulmalıyım.
Sen ölüyorsun. Ben sana bir pastane bıraktım mı?
Kömür. Kömür.
Sen bir tepsiyle çıktın karşıma.
Bir de balık isteyeyim. Balık balık balık.
Hepiniz gözümün önünde olacaksınız. Sen kal Kudret.
Yan.
Kudret, sen hala kapalı kapıları dinliyor musun?
Ve arkadaşlar.
Yok baba. Ben ne zaman kapı dinlemişim?
<laughs> Demek devam ediyorsun.
Sen neden benim evimi bug'a sokan?
Aferin. Ben sana tabiatına uygun bir iş bulacağım.
Evim düzeldi be. Ve arkadaşlar bay bay.